Genç kadın yalnızca en yakın arkadaşının fikrini dinleyerek nişanlısının sevgisini sınamak amacıyla gerçekçi görünen bir ayrılık videosu hazırlar. Ardından da evdeki gizli odanın içine saklanır. Ancak içeri girdiği o andan itibaren aslında arkadaşının korkunç bir intikam planına düştüğünden haberi yoktur. Bu gizli odanın tüm aynaları dışarının izlenmesine izin verir. Fakat dışarıdan içerisi görünmez. Yüksek dirençli çift yönlü aynalardır. Çok geçmeden odadaki Suyon ters giden bir şeyler olduğunu fark eder. Çünkü cep telefonu burada hiç sinyal almamaktadır. Neyse ki çantasında birkaç küçük atıştırmalık bulunur. Akşam saatlerinde dışarıdan garip sesler gelmeye başlar. Nişanlısı bıraktığı ayrılık videosunu izlemiştir ve şimdi çaresiz bir üzüntü içindedir. Suyon, nişanlısının kederli halini görünce onu şaşırtmak için sessizce dışarı çıkmaya karar verir. Fakat kapıyı açmak için anahtarı çevirdiğinde arkadaşının sahte anahtarla değiştirdiğini ve kapıyı açamadığını anlar. Su Yeon, nişanlısının aynanın önünde yüzünü yıkadığını görünce paniğe kapılır ve cama şiddetle vurmaya başlar. Fakat camın sağlamlığı ve ses geçirmez özelliğinden dolayı dışarıdan duyulamaz. İşte tam o an içinde bulunduğu durumun ciddiyetini fark eder. Dikkat çekmek için her yolu dener ancak bu davranışı sadece elini kesmesine neden olur. Artık kurtulabilmek için tek ümidi tuzağı hazırlayan yakın arkadaşıdır. Ama arkadaşı beklenmedik şekilde bir hafta boyunca hiç görünmez. Şansına gizli odada birkaç paket küflenmiş hazır noodle vardır. Suyeon her gün o küflü yiyecekleri temizleyip açlıktan ölmemek adına onları yemeye başlar. Arkadaşının neden onu kurtarmaya gelmediğini bir türlü anlamaz. Ta ki bir gece sarhoş arkadaşının aynanın önünde belirdiğini görünceye kadar. İşte o anda aslında en başından beri kurduğu tuzağa düştüğünü anlar. Arkadaşı odanın anahtarını kasten değiştirmiş, tüm bunları derin bir öfke ve intikam duygusuyla planlamıştır. Peki senin en yakın dostun sana böyle korkunç bir tuzak kursaydı ne yapardın? Eğer intikam ve kıskançlık gibi duyguların nefes kesen bir final içine nasıl dönüştüğünü izlemek istiyorsanız Hidden Face sizi o dönemeçte şaşırtacak.